Şefkat gözlüğü. Böyle bir gözlük var. 910 tane efsane öğe setlerimiz oldu. Böyle bir kask var. Kaskı beğenmedim arkadaşlar. Altın işaret süslemesi var. Bu da güzel.
Autonomy is an illusion.
916. Galaktik patlama flash bombası. Uçak kaplamasını çok beğendim arkadaşlar. Uçak kaplaması çok iyi. Böyle bir Hepinize selamlar dostlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar M17 sezonunun Royal Pass'ını fullleyeceğiz arkadaşlar. Daha önceden Royal Pass'ımızı açmıştık arkadaşlar. Yani tamamen fulllememiştik. Şu anda Royal Pass'ımızı fullleyip gelecek alacağımız bütün setleri göstereceğiz. Bu sezon setleri çok güzel setler gelmiş. Yani rank kasarken kullanabileceğimiz güzel setler var. Ve bir levelden tutun 50 levele kadar bütün setleri göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuzun yan ekranımıza geçiş yapalım. Geçiş yaptık. Burada arkadaşlar yan ekranımıza geçiş yaptık. Daha önceden Royal Pass'ımı açtığımız için 8 RP önde başladık arkadaşlar. Royal Pass puanlarımız da vardı. Onları da harcadık. Şimdi Royal Pass'ımıza neler var onları gösterelim. Böyle bir sis bombası, uçak kaplaması, işte her sezon gelen metro şey parası, Royal Pass parası. Şimdi geçelim şeye, ekranımıza. Buradan aktivite RP aktivite paketi satın alacağız. 4 paket. Bunları satın alalım arkadaşlar. Paketimizi satın aldık. 48 RP olacağız büyük ihtimalle burada. 8 RP önceden. Evet arkadaşlar, 48 RP olduk. Royal Pass. Bunları işte daha önce sonra görev yaptıkça bunları tekrar geri alıyoruz. O yüzden ben 4 paket aldım. 5 paket almadım. 5 paket alırsam Royal Pass puanı yeterli gelmiyor. Ondan dolayı bir nice boşa gidiyor. O yüzden 4 paket alıyorum. Diğerlerini de Royal Pass jetonlarıyla alacağız. Şimdi paketimizi alalım. 48 level'e kadar olan setlerimizi toplayalım. Hesapsız şefkat gözlüğü. Böyle bir gözlük var. 910 tane efsane öğe setlerimiz oldu. Böyle bir kask var. Kaskı beğenmedim arkadaşlar. Altın işaret süslemesi var. Bu da güzel. 916 oldu. Galaktik patlama flash bombası. Uçak kaplamasını çok beğendim arkadaşlar. Uçak kaplaması çok iyi. Böyle bir destansı siyah beyaz ışıma gibi bir dans enerjisi var. Sırf bu Kar 98 için bile açılır arkadaşlar. Böyle yükseltilebilir bir Kar 98 gibi yapmışlar. Çok güzel. Zaten ben çoğunlukla yani bu yani hiç açmayı düşünmesem bile bu Kar 98 için açarım arkadaşlar. Şimdi burada Royal Adventure'a girelim. Burada jetonlarımızı harcayalım. Yani bedava jetonlarımız var. Bunlarla Royal Pass puanı alacağız. 6 tane verdi.
Tekrar bir tane şey yapıyoruz. Burada bir tane verdi. Burada biz üçüncü olanı tıkladığımızda totem oluyor arkadaşlar. Ben genelde böyle totem yapıyorum. Bazen 20'li oluyor. Bunda da büyük ihtimal olacak. Bakın üçüncü 38'liği tıklıyoruz. Bakın 20'li verdi şu an. Yani bir iki taneden sonra böyle 20'li veriyor bazen. Bazen peş peşe 20'li de verebiliyor. Bu şekilde yaparsanız totem olarak aklınızda olsun. Böyle toplayalım bunları hepsini. Bizim amacımız burada iki tane Royal Pass puanı almak. Bunları alacağız. İki rütbe atlamak için yapıyoruz bunu. Bu jetonları bu şekilde harcıyorum. Evet. Aldık iki rütbe puanımızı. Buradan RP puan kartı kullan diyoruz. Yani oradan alıp buradan bu şekilde üstten RP puan kartı kullan diyoruz. Kullanıyoruz arkadaşlar. 50 level olduk. Böyle bir siyah beyaz ışınma seti geldi. Bu set yani şey olarak yani geçmişteki gelen setlere göre çok çok iyi bir set. Yani bu M9 sezonu yani sezon 9 seti hariç diğer setlerin hepsinden de güzel bir set. Yani rank kasarken giyebileceğiniz güzel bir set. Bu işte şeyde Royal Pass'ta verilen setler. 3 tane güzel bir set var. Yani bir leveldeki bile bildiğimiz altın kaplamalı güzel bir set yapmışlar bir level olmasına rağmen. Kask deseni bir şekilde. Bunu kullanmam büyük ihtimal. Çok biçimsiz yapmışlar. Benim dikenli kaskım var. Böyle bir gözlük var. Gözlüğü göstereceğiz şimdi. Dikenli kaskı çıkaralım. Böyle bir saç var arkadaşlar. Sete özel saç. Böyle bir gözlük. Çok uyumlu yapmışlar birbirlerine. Yani böyle sürekli giyebileceğin bir set olarak kullanabileceğin bir set yani. Güzel yani. Kar 98'i çok beğendim. Yani sırf bunun için bile açılır yani Royal Pass. Böyle yükseltilebilir gelse eminim ki yani çoğu insan bunu çıkartmak için uğraşır yani. Güzel bir silah kaplaması olmuş. M16'yı fazla beğenmedim ama gene sade, yeşil, güzel.
Çanta gelmemiş sezonda. Telefondan Royal Pass açtığım için biraz kasmalar var. İnternetten kaynaklı, operatörden. Şu sandıklarımızı da harcayalım bunları. İşte buradan bir ümitle Kar98 diyorum. M416 buz diyarı çıkmasını temenni ediyoruz ama kolay kolay çıkmıyor. Çıkmaya çıkacağına da inanmıyorum. Çünkü 4 senedir deniyorum. 4 senedir 4 sene oldu bakayım. 2018. Evet, 4 senedir deniyorum. Yeri geldi sandık biriktirdim, açtım. Yeri geldi hep böyle belli saatlerde deneyin diyorlar. İşte totem yapın diyorlar. Hepsini denedim. Buz diyarı M416 çıkmıyor. Şans işte. Bazı eski hesaplara böyle artık kapalı mıdır nedir? Açık mı yani bir şekilde. Benim yan hesabım var kendi kullandığım. Ona çıktı, buna çıkmadı arkadaşlar. Yani şans işte. Yan hesabıma tek sandıkta çıktı yani. Bunda yani defalarca denememe rağmen çıkmıyor. Çıkmayacağına da eminim yani. O kadar da <laughs> eminim yani. Çünkü çok sandık denedim. Yeri geldi UC ile bile açtım ama çıkmıyor. Diyorlar yani UC ile açın diyorlar. Çıkma ihtimali olabilir diyorlar ama UC ile de açtım, çıkmıyor. En azından burada işte gümüş kasmış oluyoruz. Böyle TDM setleri oluyor alt üst. Onları çıkartma şansı oluyor. Diğer setler de çıkıyor yeri geliyor. Hep aynı seti veriyor. Klasik sandıklar bitti. Buradan da malzemeler açalım. Malzemeden de hiç umutsuzum yani. Malzeme çıkmıyor yani. Bunda 2000 tane biriktiren adam gördüm. Bir tane malzeme çıkardığını yani bir tane set çıkardığını görmedim yani o adamın. 2000 tane yani bu çok kapalı bir kutu. Bir şans diye bir şey yok yani bunda. Çok binde bir insanlara çıkıyor yani bu setler. Kimisine tek atıyor, kimisinde 2000 tane de sandık harcasa çıkmıyor. Benim de o yönden bu malzemede de şanssızlığım var.
Benim kendi kullandığım yan hesabımda örneğin M416'yı tek attım, çıkardım. Üstüne yetmedi, bir ay geçmedi. Tekrardan M416'yı çıkarttım. 3 malzeme aldım bedavadan. Ama kendi hesabımda defalarca UCL bile denememe rağmen çıkmıyor arkadaşlar. Biraz umutsuz konuşuyorum ama çıkmıyor. <laughs> Bazı insanların şansları o şekilde yani. İyi işte gümüş kasıyoruz bu şekilde. Bunları böyle bir geçelim. Şurada birikmiş sandığımız var. Onu da açalım. Buradan da bir şey çıkacağını tahmin etmiyorum. Bazen takılıyor arkadaşlar. O yüzden böyle klasiğe yap. Malzemeye geldiğinizde düzeliyor. Ben de bazen öyle yapıyorum. Oyunda işte bu güncellemelerden sonra böyle bir sorun çıkarıyor. Totem yapsak da şurada AK'nin çıkmasını isterdim ama çıkmadı. Başka sandıklarımız var mı bakalım. Böyle bir uğurlu PUBG sandıkları geldi. Bunlar daha önceden bende var olduğu için açmıyorum. Açmıyorum arkadaşlar. Royal Pass puanımız birikmiş mi diye baktım. O da puanı yok fazla. Her sandık açalım gibisinden. Sezon setleri var zaten bende bunda. Kamera biraz yamulmuş. Şunu az düzeltelim. Biraz. Tekrar bir tane daha geldi. Onu da açtım. İşte 50 level setimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani set olarak kullanabileceğiniz güzel bir set. Yani diğer sezonlara göre çok çok iyi arkadaşlar. Bir de bu sezonun setini de güzel yapmışlar. M18 sezonunda da seçmeli set gelecek. Onun videosunu da yapacağız. Şimdiden videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.